Herkese selamlar, sevgiler. Merakla beklenen okul ve kırtasiye ürünleri ilk Şok Market'e geldi. on altı Ağustos otuz Eylül tarihleri arasında satışta olacak. Bir buçuk ay gibi uzun bir süre bu ürünleri Şok Market'ten alabileceksiniz. Hadi bakalım ilk ürünler nelermiş, onları bir inceleyelim. Anaokulu lisanslı çanta varmış doksan dokuz T L anaokulu için. İlkokul için lisanslı beslenmeli bir çanta var arkadaşlar, yüz doksan dokuz T L. Paraşüt kumaş çanta var iki yüz doksan dokuz T L. Laptop çantası var iki yüz on dokuz T L. Sırt çantası dört yüz doksan dokuz T L. Diğer bir sırt çantası ise yüz doksan dokuz T L. İki katlı metal kalem kutu var. Pembe ve mavi olarak satışa sunulacak. yüz on dokuz T L. Kırtasiye set var. Yine pembe ve mavi şeklinde yüz yirmi dokuz T L. Renkli kalemlikler her biri otuz dokuz doksan beş. Renkli sırt çantaları, tahmin ediyorum bunlar neon renkler, yüz doksan dokuz T L'ye satışa çıkacak. Çelik matara var beş yüz mililitrelik pembe ve mavi renklerine sahip. Ayrı ayrı yüz yirmi dokuz T L. Pipetli çelik matara var beş yüz mililitrelik flamingo desenli, birçok deseni var. Isıya dayanıklı beş yüz elli mililitrelik çocuk mataralar var yetmiş dokuz doksan beş. Çocuk matarası var yine aynı şekilde dört yüz elli mililitre doksan dokuz T L. Diğer bir çocuk matarası da altı yüz elli mililitrelik yüz yirmi dokuz T L. Evet, defterlerle devam ediyoruz. altmış yapraklı, karton kapaklı, çizgili ve kare defterler her biri on dokuz doksan beş. A dört okul defteri var seksen yapraklı, karton kapaklı yine çizgili ve kareli yirmi dört doksan beş. Yine seksen yapraklı baskılı P P kapak diyor, çizgili ve kareli yirmi yedi doksan beş. yüz yapraklı tel dikişli çizgili kareli defterler ise otuz iki doksan beş. Evet arkadaşlar, ürünlerin fiyatları konusunda düşünceleriniz varsa mutlaka yorumlara da lütfen yazalım. Evet, yine yetmiş iki yapraklı spiralli karton kapaklı çizgili defter var yirmi dört doksan beş. doksan altı yapraklı spiralli P P kapaklı diyor çizgili kareli defter otuz dört doksan beş. yüz yirmi yapraklısı kırk iki doksan beş. Sunni deri blok notlar var bu tarafta on iki çarpı on yedi santimetre kırk dokuz doksan beş. A beş defter kırk yapraklı yine çizgili ve kareli olmak üzere beş doksan beş, gayet ucuzmuş. altmış yapraklı yine karton kapaklı çizgili ve kareli defter sekiz doksan beş. A beş defter seksen yapraklı tel dikişli P P kapak on iki doksan beş.
Yine not defterleri var bu sırada. Üst tarafta stil not defteri var. Spiralli kırk sekiz yapraklı on dört doksan beş. elli yapraklı not defterleri ise dokuz doksan beş. A dört müzik defteri var otuz yapraklı on dört doksan beş. A dört proje defteri var seksen yapraklı on adet şeffaf beyaz dosya altmış dokuz doksan beş. Çizgi film karakterli birçok resim defterleri var on altı doksan beş. Yine spiralli on beş yapraklı yirmi beş çarpı otuz beş santimetrelik karton kapaklı resim defterlerimiz var on dokuz doksan beş. Foam blok resim defteri var yirmi beş çarpı otuz beş santimetre ölçülerinde kırk dokuz doksan beş. Defter, kitap, kaplık demiş. Beşli yapışkanlı kaplar varmış dokuz doksan beş. Evet, Faber-Castell'e özel bir sayfa var arkadaşlar. Bu sayfadaki tüm ürünler Faber-Castell markalı. Karışık desenli kurşun kalem altılıymış arkadaşlar. iki B ucunda elli dokuz doksan beş. Okul seti var. Bir kırmızı kalem, üç kurşun, iki silgi kırk dokuz doksan beş. Faber-Castell'den pastel boya seti var arkadaşlar. on sekizli yüz kırk dokuz T L. Dörtlü kırmızı kalemler paket halinde kırk dört doksan beş. Faber-Castell'den sulu boya seti var. on ikili yüz on dokuz T L. on ikili kuru boya seti var. Artı bir silgisi de varmış üzerinde. yüz dokuz T L. Jumbo üçgen okul kalemi var. İkili pakette otuz dört doksan beş. Dereceli kalem çizim kalemleri var. iki B, dört B, altı B, sekiz B uçlarındaki kalemler. Kalem tıraş ve silgisi de pakete dahil seksen dokuz T L. Şimdi de keçeli kalem setine bakalım. on dört tane klasik varmış. altı tane de neon renk içeren keçeli kalem seti yüz kırk dokuz T L. Oyun hamuru var yeni klasik renklerde diyor yüz on dokuz T L dörtlü pakette. Evet, Otoklik kırmızı tek renk minsiz kalemler kırk dokuz doksan beş. Mini Box pastel kalem tıraşı varmış elli beş doksan beş. sıfır nokta yedi kalem uçları var yine Faber-Castell'den üçlü pakette otuz dokuz doksan beş. Apollo mekanik metalik kalem var sıfır nokta yedi milim ölçüsündeki ucuyla yüz elli dokuz T L. T K Fine sıfır yedi karma renk kalem, kalem ucu ve silgisi de pakete dahilmiş yüz altmış dokuz T L. Beşli tükenmez kalem seti var altmış dokuz doksan beş. Yine Faber-Castell'den beşli tükenmez kalem seti var. iki siyah, iki mavi, bir kırmızı olmak üzere pakette altmış dokuz doksan beş. Üçlü sınav silgisi setleri var otuz iki elli. Altılı silgi seti ise altmış dokuz doksan beş. Evet, hatırlatalım, on altı Ağustos'ta başlıyor arkadaşlar. otuz Eylül'e kadar bütün kırtasiye ürünlerini Şok Market'te bulabilirsiniz. Harry Potter kart oyunu var yetmiş dokuz doksan beş. Go Kitty'den oyun hamurları var dörtlü otuz dokuz doksan beş. Epson Çok fonksiyonlu yazıcı özelliklerine siz ayrıca bakarsınız arkadaşlar. dört bin beş yüz doksan dokuz yani dört bin altı yüz T L. Bu sayfamızda birçok oyun hamuru ve okul içinde etkinliklerde kullanılacak ürünler var. Şöyle bir gözümüze çarpan kinetik kumlar varmış arkadaşlar. sekiz renkli elli gramlık yetmiş dokuz doksan beş. Palyaço boya, özellikle de okula ilk başlayacak öğrenciler için çok faydalı bir yazı tahtası var. üç yüz doksan dokuz T L. Bilgisayar için gerekli olan ürünler var. Kablosuz mouse yetmiş dokuz doksan beş. Bu tarafta da Asonic marka Bluetooth kulaklıklar var. yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Diğer sayfamızda da Rotring markalı ürünlerle başlıyoruz. Sınav seti demiş. İkili iki B sınav kalemi artı silgi artı kalem tıraş yirmi dokuz doksan beş. Rotring'den kırtasiye seti iki neon kalem silgi ve kalem tıraşı pakete dahil yirmi dokuz doksan beş. Jel tekli blister mavi sıfır nokta yedi milimetre ölçüsünde ucu yirmi dokuz doksan beş. Kırmızı kalem üçlü demiş yirmi dört doksan beş. Tiki ikili sınav silgisi on dört doksan beş. iki B kalem ucu sıfır nokta yedi milimetre ölçüsünde uçları on yedi doksan beş. Versatil kalem var neon renkli tekliymiş arkadaşlar, her biri yetmiş dokuz doksan beş. Yine versatil kalem var yirmi dokuz doksan beş. Sharpie'den dörtlü mankör pastel seti var arkadaşlar altmış dört doksan beş. Stabilo flash ikili blister fosforlu kalem altmış dokuz doksan beş. Petcom'dan altı renk tükenmez kalem seti var kırk dokuz doksan beş. Mikro'dan tükenmez kalem sekiz renkli altı mavi bir kırmızı bir siyah olmak üzere yirmi dokuz doksan beş. Mikro'dan tükenmez kalem seti var beş renkli on dokuz doksan beş. Pensan'dan ince uçlu jel kalem var arkadaşlar. üç renkli üç kalem otuz dokuz doksan beş. Simli jel kalem var altı renkli otuz dokuz doksan beş. Neon jel kalem var altı renkli yine otuz dokuz doksan beş. İnce uçlu keçeli kalemler on renk otuz iki doksan beş. Çift taraflı fosforlu beş renkli kalem yirmi dokuz doksan beş. Lektor'dan fosforlu kalem dört renkli on dokuz doksan beş. Display highlighter demiş on iki doksan beş. Kurşun kalem var Lektor'dan onlu paket arkadaşlar otuz dört doksan beş. Yine altılı kırmızı kalem setimiz var yirmi dokuz doksan beş. Lektor'dan kırtasiye seti var. İki tane kurşun kalem, bir kırmızı kalem, silgi ve kalem tıraş olmak üzere yirmi dokuz doksan beş. Versatil kalem seti var. İkili sıfır nokta yedi milimetre ölçüsünde ucuyla on bir doksan beş. Versatil kalem ucu var altmışlıymış. sıfır nokta yedi uç var içinde yedi doksan beş. Yine Lektor'dan şerit silici varmış on dört doksan beş. Yapışkanlı not kağıtları altı doksan beş. Yapışkanlı not kağıdı seti ise her biri yirmi sayfalık yirmi dokuz doksan beş. Yeni sayfamızda kırtasiye ürünlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Lektor'dan pastel boya seti var. on iki renkli on altı doksan beş. Sulu boya seti yine Lektor'dan on ikili yirmi dokuz doksan beş. Keçeli kalem on iki renkli otuz dokuz doksan beş. Kuru boya seti var yirmi dört renkli seksen dokuz.
doksan beş. Mastan blok flüt otuz dokuz doksan beş. Sayı seti var elli dokuz doksan beş. Ritmik sayma kartları var dokuz doksan beş. Alt tarafta da kalemtıraş, hazneli kalemtıraş yedi doksan beş. Çöpçü kalemlik on altı doksan beş. Tekli metal kalemlik ise yirmi dört doksan beş. Çıt çıtlı şeffaf zarf dosyalar her biri dört doksan beş. Baskılı çıt çıtlı dosyalar ise altı doksan beş. Körüklü yedi bölmeli dosya ise elli dokuz doksan beş. Zımba seti dört doksan beş. Lektor'dan ataş seti otuz iki doksan beş. Öğrenci makasları dokuz doksan beş. Şekilli silgiler altılı pakette on bir doksan beş. Büyük boy silgi Monster P V C kılıflıymış. Dörtlü pakette yirmi dört doksan beş. Pensan sekizli set otuz dokuz doksan beş. Bu tarafta ise zımba seti var, mavi ve pembe renkleri otuz dört doksan beş. Okul ve kırtasiye ürünlerine teker teker bakıyoruz arkadaşlar. üç renkli mürekkep tahta kalem seti var on dört doksan beş. Edding'den yazı tahta kalem seti var. Üçlü yine elli dokuz doksan beş. Fosforlu kalem dört renkli altmış dokuz doksan beş. Tahta silgisi tutacaklıymış on iki doksan beş. Tahta kalem seti var iki renkli kartuşlu yirmi dört doksan beş. Onlu fon kartonları var kırk sekiz çarpı altmış sekiz santimetre ölçülerinde otuz dokuz doksan beş. Lektor'dan rulo kaplar dört doksan beş. Edding keçeli kalem seti var on iki renkli seksen dokuz doksan beş. Boyama önlüğü ise kırk iki doksan. Üçlü bant seti var on iki milimlik on dört doksan beş. Yine bant kesici ayrı, bantı da içinde on dokuz doksan beş. Renkli bantlar var üçlü pakette yirmi dört doksan beş. Glue pen yapıştırıcı var kırk dört doksan beş. Patafixler elli dokuz doksan beş. Solvensiz No on ikiden yirmi mililitrelik yapıştırıcı uhu yirmi dokuz doksan beş. Lektor'dan üçlü stick yapıştırıcı ise on dokuz doksan beş. Diğer yapıştırıcı da on dokuz doksan beş. Beyaz tutkal doksan gramlık yedi doksan beş. Evet, Pritt markalı ürünlere geldik. Üçlü paket on birer gramlık Pritt stick yapıştırıcı altmış dört doksan beş, yirmi iki gramlığı kırk dört doksan beş, kırk üç gramlığı ise elli dört doksan beş. Pritt sulu boya seti var on ikili kırk dört doksan beş. Pritt'ten beşli silgi paketi ise yirmi dokuz doksan beş. Pritt'ten uzun kuru boya seti var on ikili elli dokuz doksan beş. Pritt'ten yine on ikili mum boya seti varmış. Artı silgi ve kalem tıraşı hediyeliymiş elli altı doksan beş. Jumbo keçeli kalem on iki renkli kırk dokuz doksan beş. Su kabı iki bölmeliymiş on iki doksan beş. Lektor'dan üçgen çantalı keçeli kalem seti var on iki renkli otuz dokuz doksan beş. Sulu boya fırçası dörtlü yirmi dokuz doksan beş.
Tuval var otuz beş çarpı elli santimetre ölçülerinde otuz dokuz doksan beş. Evet arkadaşlar, Şok Market'in on altı Ağustos'tan itibaren getireceği okul ve kırtasiye ürünlerine şöyle bir aktüel kataloğundan baktık. BİM ve A yüz bire de ne zaman gelecek? Önümüzdeki hafta gelecek. Onları da teker teker inceleyeceğiz. Aradaki inceleme videolarımızı da unutmayın. Eğer videoyu faydalı bulduysanız abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.